Muğla'da ata tohumlarının üretiminin artırılması ve yaygınlaştırılarak gelecek nesillere aktarılması için üreticilere ücretsiz ata tohumu dağıtıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, müdürlüğün bahçesinde düzenlenen programda yaptığı konuşmada dünyada gıda üretiminin ve tarımın en stratejik unsur haline geldiğini söyledi. Bu yıl kent genelinde 450 üreticiye 600 dekarda ata tohumundan üretilen fide desteği verileceğini belirten Saylak şunları söyledi.
Bildiğiniz üzere bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü 3 yıldan bu yana, 2021 yılından bu yana hep birlikte 81 il müdürlüğümüzde sahada ortak çalışma yaparak işte yıllardır bu ülkede ata tohumu yok vesaire, tohumda dışa bağımlıyız diyenlerin aksine Türkiye'nin yaklaşık 123 bin ata tohumunun bakanlığımızın güvenilir silolarında, İzmir'de Ege Tarımsal'ın çelik silolarında, yine Ankara'da Batem'in çelik silolarında saklandığını ve buradan çok farklı fideler yetiştirildiğini, ağaçlar yetiştirildiğini, üreticilerimize teslim edildiğini, üretime devam etmeleri için tohum yetiştirildiğini bir kez daha altını çizmek isterim. Bu anlamda biz de Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak 2021 yılından bu yana özellikle ata tohumundan elde edilen sebze fidanlarını yazlık, kışlık, mevsimlik olarak ilimizde dağıtımını yapıyoruz. Son 3 yılda 2,5 milyon fideyi çiftçilerimizle, üreticilerimizle teslim ederek toprakla buluşturduk. Bu projenin %75'i bakanlığımız hibesinde, katılımcı üreticilerimiz sadece %25'ini ödüyorlar. Yaklaşık 1,5 milyon liralık bir projeden bahsediyoruz. Tabii ki burada amaç şu, geçtiğimiz yıllarda da dağıttığımız üzere, bunu alan üreticilerimizin bildiği üzere buradan gelişen, büyüyen bu sebzelerin elde edilen ürünlerinden elbette yeni tohumluklarını da saklayabiliyorsunuz. Sürdürülebilir bir üretim biçimi. Ata tohumların dün 100 yıl öncesinden önümüzdeki gelecek yüzyıla da götürülmesini, gelecek kuşaklara hizmetine sunmak için korumaya ve geliştirmeye devam ediyoruz. Bu anlamda yine geçtiğimiz yıl son 4-5 yıldır özellikle Tırtıkkale'de, tahılda, buğdayda verimin düştüğü anlarda yine bakanlığımızın destekleriyle il genelinde 150 ton civarında ata tohumlarından elde edilmiş tahıl tohumlarını üreticilerimizle buluşturduk. Buradaki hedefimiz Bu tohumlar aracılığıyla üreticimizin önümüzdeki süreçte hem bol verim almasını sağlamak hem de kendi tohumluklarını üretmesini sağlamak, elde etmesini sağlamak. Şükür ki güzel mesafeler alıyoruz. Bu sene kışımız bir miktar kurak geçmişti, endişeleniyorduk. Allah'a şükürler olsun. Bahar yağmurları için minnettarız. Rahmetiyle bizleri besliyor, bereketini eksik etmiyor Yüce Rabbimiz. İnşallah güzel bir, bereketli bir bahar olacak. Tabii ki buradan sizler aracılığıyla tekrar üreticilerimize seslenmek isterim. Lütfen il ve ilçe müdürlüklerimizi ziyaret ediniz. Eğer fiziken gelemiyorsanız sosyal mecralardaki hesaplarını takip ediniz. Uygun ilaçlama zamanlarını, uygun koruma zamanlarını, bitkisel koruma mücadelelerini lütfen arkadaşlarımızla istişare ederek hep birlikte yapalım. Hem gelecek kuşaklara hem günümüzde gelirimizi arttıracak sağlıklı, sürdürülebilir yarınlarımız için, güvenilir gıda üretimi için üretime devam edelim. Ve her zaman söylediğimiz gibi sen üret yeter diyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Tarım Orman Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hepimiz, Muğla Valiliğimiz, bizler sizlerin üretmesi için her koşulda, her koşulda yanınızda olmaya gayret ediyoruz.
Programa Köy Koop Merkez Birliği ve Muğla Köy-Koop Birlik Başkanı Eray Çiçek'in yanı sıra muhtarlarla Yatağan ve Menteşe'de üretim yapan çiftçiler katıldı.